Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde David Cheng'in kitabındaki ikinci ünitenin on beşinci problemini çözüyoruz. Biraz anlaması karmaşık bir problem. Problemde şunu diyor. P bir noktasındaki A vektörünün arkadaşlar bileşenlerinden P iki noktasına bakan bileşeni bulunuz. Şimdi dikkat edin, buradaki A aslında basit bir vektör değil. Bu bir vektör alanı. İleride mesela elektrik alanları, manyetik alanları gördüğümüzde elektrik ve manyetik alanları birer vektör alanı olarak tanımlayabileceğiz. Zaten burada A'nın basit bir değeri yok. A'nın değerleri konuma göre değişiyor. Dikkat edin, A'nın Y bileşeni Z'deki konumuna göre, Z bileşeni de Y'deki konumuna göre değişiyor. Bu yüzden A vektörünü belli bir noktada tanımlıyoruz. Yani aslında şöyle düşünün mesela, bir elektrik alan var. Elektrik alanının uzaydaki X, Y, Z noktasındaki değeri ne olacak? Yani şiddeti ya da büyüklüğü ve yönü ne olacak? Bu A'yı da aslında bir elektrik alanı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi dikkat edin, iki tane nokta verilmiş. P bir ve P iki noktaları, ama bu noktalar birbirlerinden biraz farklı verilmiş. Birinci e, nokta kartezyen koordinat sisteminde verilmiş ama ikinci nokta arkadaşlar silindir koordinat sisteminde verilmiş. Şimdi bunu nasıl anlıyorum? Bakın dikkat edin, ikinci, yani ikinci noktanın ikinci bileşeni bir açı olarak verilmiş. O zaman birinci bileşeni aslında yarıçap cinsinden, e, son bileşeni de Z'deki koordinatı cinsindendir. Dolayısıyla bunları birini diğerine çevirmemiz lazım. Aslında en basiti bunun formülleri var biliyorsunuz, transformasyon formülleri, yani koordinat sistemleri birbirlerine dönüştürebiliyorsunuz ama silindir koordinat sistemi aslında çalışması çok kolay bir koordinat sistemi ve kartezyen koordinat sistemine de çok kolay bir şekilde dönüştürülebiliyor. Bunu biraz trigonometri, işte matematik kullanarak formül falan kullanmaya gerek kalmadan nasıl dönüştürebileceğimizi burada göstereceğim. Şimdi bu olayı öncelikle kafamızda canlandırmamız lazım. Bu işin geometrisini bir çizelim. Ben burada iki tane noktayı uzayda gösterdim. P bir ve P iki noktaları arkadaşlar. Şimdi ne diyor? A noktasının önce P, P ya da A vektör alanının P bir noktasındaki değerine neye karşılık geldiğini bir bulalım. Aslında ne yapacağım? Şurada noktaları A'daki A vektör alanındaki yerlerini yazacağım. Yani aslında mesela diyelim ki P bir noktasında A vektörü şu yönlü bir vektör olmuş olsun. Şöyle bir vektör olmuş olsun arkadaşlar. Buna A P bir vektör, vektörü diyelim. Çünkü P bir noktasındaki bir vektör. Bunun değeri ne olur arkadaşlar? Ne yapacağım? Şurada işte Z gördüğüm yere üç yazacağım. O zaman burası, daha şuraya yazalım. A P bir vektörü eşittir. Eksi üç A Y olacak. E, Y gördüğüm yere de eksi iki yazacağım zaten. O zaman burası da eksi iki A Z olacak. İşte P bir noktasındaki bu vektör alanının değeri buymuş arkadaşlar. Yani şuradaki vektörü vektör gösterimi şeklinde yazacak olursak zaten x bileşeni yok. sıfır. Y'de eksi üç var. Z'de de ne var? Eksi iki var. Şöyle kapatalım. Şimdi burada bizim yapmamız gereken A'nın bileşenleri var arkadaşlar. A'yı farklı farklı bileşenlerine ayırabilirsiniz. Ama bizden istenen P iki yönünde olan bir bileşen bulmamız isteniyor. Öncelikle P bir ile P ikiyi bir birleştirelim birbirlerine. İşte mesela A'nın iki tane dik bileşeni olduğunu düşünelim arkadaşlar bu noktada. Mesela onları da şöyle gösterelim. İşte bunlar A'nın mesela o noktadaki dik bileşenleri olmuş olsun. Bizden istenen şey arkadaşlar şuradaki bileşeni istiyor. Yani şuradaki bileşenin ne olduğunu bulmamızı istiyor. Bu aslında şu şekilde yapılabilir. P bir ile P iki arasında bir vektör bulursam doğrudan o vektörün arkadaşlar birim vektörüyle A'yı iç, yani A vektörünü iç çarpım yaparsam Aslında doğrudan A vektörünün P iki yönündeki bileşenini çok rahat bulmuş olacağım. O zaman P bir ve P iki arasındaki vektörü, yani şuradaki gösterdiğim vektörü bulmaya çalışırım. Bunu nasıl bulabilirim arkadaşlar? P bir ve P iki birer nokta. Bunlar vektör değil. Dolayısıyla iki noktadan ben bir vektör çıkarabilirim. P bir ile P iki noktalarından bir vektör oluşturabilmek için arkadaşlar öncelikle bize bir orijin lazım. Mesela diyelim ki orijinde şu noktada olsun. Şurası orijin noktamız olmuş olsun. Orijin noktasından P bir noktasına bir vektör çizebilirim. Nasıl bir vektör olur orası? Şöyle bir vektör olur. Bu vektörüm benim arkadaşlar O P bir vektörü olur. Aynı şekilde orijinden bir de P iki noktasına bir vektör çizebilirim. Bu da benim O P iki vektörü olur. İşte bu iki vektörü kullanarak P bir ile P iki arasına bir vektör çizebilirim. Nasıl çizeceğim bunu? Tabii ki bu iki vektörün farkını kullanarak çizeceğim. Tam şu vektörü arıyorum ben. Kırmızıyla çizeyim bunu da. P bir ile P iki arasındaki ve P ikiye doğru giden şöyle bir vektör çizerim. Nasıl ifade edeceğim? Bu vektör P iki, daha doğrusu O P iki yani şu vektör eksi O P bir yani şu vektör şeklinde yazılabilir. Şimdi O P bir vektörünü çok rahat bir şekilde bulabilirim. Çünkü orijinin koordinatları zaten nedir arkadaşlar? sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Dolayısıyla O P biri şu, şuraya yazıyorum hemen. O P bir vektörü koordinatları birbirlerinden çıkarabilirim. sıfırdan sıfır çıkar. Burası sıfır. Eksi ikiden sıfır çıkar. Eksi iki. üçten sıfır çıkar. Burası da üç. Bu benim O P bir vektörüm olacak arkadaşlar. Peki O P iki vektörünü nasıl yazacağım? Şimdi O P iki vektörünü yazabilmem için öncelikle P iki noktasını kartezyen koordinatlarda temsil etmem lazım. Kullanacağım yöntem bildiğiniz işte analitik geometri ya da geometri diyebilirsiniz ya da trigonometri diyebilirsiniz. Şimdi bakın eksi altmış derece diyor. Eksi altmış derece x ekseninden eksi altmış derece şekilde geriye doğru gideceğim. Z zaten bir. Z'yi çizmeme gerek yok. Z'yi direkt bir olarak yazabilirim. X ekseninden şimdi şu yön pozitif yön arkadaşlar. Şurası da negatif yön olarak biliniyor. Yani y'ye doğru gidersem pozitif, eksi y'ye doğru gidersem negatif. Burası eksi altmış olduğu için direkt eksi gitmem lazım. Eksi y'ye doğru gitmem lazım. Dolayısıyla aslında şöyle bir yer. Şurası eksi altmış. Şuradaki kök üç de şuradaki yarıçap uzunluğu. Yani şurası kök üç. E buradan ne çıktı bana? Aslında bir dik üçgen çıktı. Hemen o zaman dik üçgeni kullanarak şöyle buradaki koordinatları çok rahat bir şekilde bulabilirim. Şuradaki dik üçgeni kullanacağım. Hemen kullanayım. Ne olur arkadaşlar? Bakın doksanın karşısında kök üç var. Artık burası lise matematiği. O zaman şuradaki açının yani otuzun karşısında direkt kök üç bölü iki olacak. X yönünde, yani pozitif X yönünde olacak. E, altmışın karşısında da yani aslında şu uz- uzunlukta bu uzunluğun kök üç katı kadar olacak. Orası da üç bölü iki yapıyor ama eksi yönde olacak. Eksi y yönünde aslında, yani şu noktayı buluyorum. Burası da eksi üç bölü iki olacak. Aslında bu nokta z eşittir bir noktasının üzerinde. Yani ben burada buldum ama aslında şurada bir noktada, yani tam bunun üstünde karşılık gelen noktayı istiyorum ben. O zaman direkt P iki noktasının kartezyen koordinatlardaki karşılığı işte Silindirik koordinatlardaki karşılığı neydi? Kök üç eksi altmış birdi. Kartezyen koordinatlardaki karşılığı ne olacak? X yerine kök üç bölü iki olacak. Y yerine eksi üç bölü iki olacak. Z yerine zaten bir olacak. Dolayısıyla artık bu değeri ben kartezyen koordinatlardaki P ikinin yerine kullanabilirim. O zaman çok rahat bir şekilde de O P iki yazabilirim. O P iki de direkt arkadaşlar kök üç bölü iki eksi üç bölü iki ve bir olacak. E bu ikisini kullanarak ben çok rahat o zaman şuradaki ifadeyi bulabilirim. Yani O P iki vektörü eksi O P bir vektörü. İki vektörü çıkarırken bileşenleri alt alta yazıp çıkaracaksınız. E, ne var burada? Direkt kök üç bölü iki şurası eksi sıfır. Burası kök üç bölü iki yaptı. Eksi üç bölü iki eksi iki ne yapar bu arkadaşlar? Eksi üç bölü iki artı iki yapacaktır. Onları da toplarsanız ne yapar? bir bölü iki yaptı. bir eksi üç ne yapar arkadaşlar? bir eksi üç de eksi iki yapar. Evet, bu vektörü de bulduktan sonra bu vektörün birim vektörüyle, yani boyu bir olan ve aynı yönde olan vektörle direkt A vektörlerini arkadaşlar çarparak A'nın bu vektörün yönündeki bileşenini çok rahat bulmuş olurum. Dolayısıyla benim istediğim aslında şu oluyor. A P bir vektörüyle çarpı küçük A, bu birim vektöre karşılık geliyor. Ne yap, ne istiyorum? P bir, P iki istiyorum aslında. Şimdi A vektörünü şuradan biliyorum zaten. Nedir bu? sıfır, eksi üç, eksi iki. Bu vektörde arkadaşlar nedir? Kök üç bölü iki, bir bölü iki, eksi iki. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bir de bunu neye bölmem lazım arkadaşlar? P bir ile P iki arasındaki vektörün uzunluğuna bölmem lazım. O yüzden şöyle bir bölü işareti koyacağım. Bu vektörün uzunluğu nedir? Şuradan bulabilirim arkadaşlar. Kök içerisinde üç bölü dört, bir bölü dört artı dört. Ne yaptı burası? Şurası zaten bir yaptı. Bir de burada var. dört de burada var. beş. Dolayısıyla kök beş yaptı. Şurası da kök beş olacak. Devam ediyorum. Buradan ne gelir? sıfır çarpı kök üç bölü ikiden sıfır artı diyelim. Eksi üç çarpı bir bölü iki ne yapar? Eksi üç bölü iki artı eksi dört eksi iki çarpı eksi iki artı dört yaptı. Bölü kök beş. Burası ne yapar arkadaşlar? Burası sekiz eksi üç beş yaptı. beş bölü iki kök beş. Burası kök beş bölü iki yapacaktır. Bunun da yaklaşık değeri bir nokta on bir yapar arkadaşlar.